Merhaba değerli izleyenler, Milas-Bodrum Karayolu'nda araç muayene istasyonunun olduğu alanın biraz ilerisindeyiz. Söylemiş olduğum gibi Milas-Bodrum Karayolu'ndayız. İhbar hattımıza ulaşan vatandaşlar bu yolun özellikle akşam saatlerinde karanlık olduğunu ve bu nedenle burada meydana gelen kazalarda vatandaşların, emniyet güçlerinin, sağlık ekiplerinin zorlandığını söylediler. Ayrıca yine gece saatlerinde burada seyir halinde olan sürücüler yine karanlık nedeniyle refüjü fark edemeyip zaman zaman, tabii ki bu konuda aracın hızlı olması ve benzeri şeyler de söz konusudur ama refüjü fark edemeyip araçlarını refüje kaçırma, refüje devirme, yoldan çıkma gibi durumlar da yaşanıyormuş. Özellikle buna da dikkat çekiyorlar ve o nedenle bu yolun ışıklandırılmasını, sokak lambalarıyla aydınlatılmasını istiyorlar. Drone görüntüleriyle izliyorsunuz. Drone görüntülerinde de görmüş olduğunuz gibi Milas'a doğru Yeni Milas Devlet Hastanesi'nin olduğu alandan itibaren sokak lambaları başlarken Koru tarafına doğru baktığınızda herhangi bir sokak lambası yok. Bu nedenle de özellikle ayın aydınlık olmadığı zifiri karanlık dediğimiz akşamlarda, gecelerde sadece kendi farınızla devam ediyorsunuz. Yoldaki sürücüler ve tabii ki vatandaşlar zorluk yaşıyorlar. Geçen sene bir kişi burada meydana gelen trafik kazasında hayatını kaybetmişti. Eğer yanlış hatırlamıyorsam, tam tarihini hatırlamıyorum ama geçtiğimiz yirmi altı Haziran tarihinde de ne yazık ki iki genç yine bulunduğumuz bölgede meydana gelen trafik kazasında hayatlarını kaybettiler. O nedenle sokak lambaları çok önemli. Daha kaç canın gitmesi gerekiyor diye soruyor insanlar. Karayolunun bir an önce sokak aydınlatmasıyla aydınlatılmasını istiyorlar.